Şunu anlamamız lazım. Bak, ilk bakışta sana nasıl geliyorsa din öyle bakmıyor olaya.
Aklı yadsımayalım bence. Yani akıl çok önemli ama bu aklın da işte Kur'an-ı Kerim'deki selim olması mesela. Evet bir akıl var ama bu selim olduğu zaman ancak doğru ve yanlışı tefrik edebilir.
Tabii. Müminin günah ile ilişkisi öyle değildir. Mümin günahtan kaçar, nefsinden kaçar ama ara ara onu yakalayabilir nefsi yani. Tutup gömleğini böyle yırtabilir.
Ne Allah'ın rakip olduğunu bilmek, Allah beni görüyor, biliyor, maiyet, murakabe-i maiyet, murakabe-i muhabbet.
Tabii. Tabii.
Kıssa Hayat programının yeni bir bölümünden hepinize merhaba. Ben Osman Sade, Yasin Taçar abimizle Yusuf Suresindeki ayetlerde kendimizi görmeye, bu ayetleri anlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah. 25. ayette kalmıştık.
Hı hı.
Ben müsaadenle ayeti okuyorum.
Estağfurullah.
Kapıya doğru koştular Yusuf ve Züleyha.
Hı hı.
Kadın gömleğini arkadan yakalayıp yırttı. Tam o esnada kapının önünde kocasıyla karşılaştılar, mülaki oldular. Kadın kocasına, senin ailenin namusuna el uzatmak isteyenin cezası ancak zindana atılmak veya can yakan bir ceza olmalıdır dedi.
Şimdi burada önce bir gömleği bir de kapıyı konuşmak lazım.
Ne?
Yani gömleğin arkadan yırtılmasını bir sonraki ayetlerde de göreceğiz işte. Zahiren onun masum olduğunu gösteriyor. Bunu böyle hani batınen de yorumlayabiliriz. Yani şu manada hani mümin, Hazreti Ali'ye atfedilen meşhur bir söz vardır ya. Dünyadan kaç ki dünya seni kovalasın. Sen dünyayı kovalarsan hiçbir şekilde zaten yakalayamazsın. Ömrün heder olur gider diyor. Mümin de her ne kadar ara ara günahlara düşse de aslında nefsinden, şeytandan kaçan kişidir. Yani dolayısıyla hani müminin konumu mümin kaçan, nefsi kovalayan konumdadır. Bu yüzden müminin günaha düşmesi nefsinin onu böyle arkadan yakalamasıyla olur. Yani orada Züleyha'nın Yusuf Aleyhisselam böyle arkadan gömleğini tutması, yırtması aslında müminin günaha düştüğü hali gösterir. Yani mümin çünkü günahından memnun olan kişi değildir. Yani bir fasıkla veya bir müşrikle müminin arasındaki tevhid boyutunun haricinde aradaki fark, fasık da işte diyelim müşrik de yaptığı günahı günah olarak görmez müşrik, fasık da işte günahı önemsemez. Dolayısıyla onun günah ile ilişkisi çok sarmaş dolaştır. Müminin günah ile ilişkisi öyle değildir. Mümin günahtan kaçar, nefsinden kaçar ama ara ara onu yakalayabilir nefsi yani. Tutup gömleğini böyle yırtabilir.
O yırtıkta mümin olduğu için tövbe eder, yeni gömlek giyer, tekrar hayatına devam eder. Ama nefsi hep arkada kalır. Yani her zaman kovalayandır. Fasık da öyle olmaz. Fasığın önü günaha dönük olur.
Gömlek önden yırtılır.
Önden yırtılır. Çünkü o kendisi nefsine döner, der ki benim gömleğimi yırt yani. Ben bundan memnunum, ben bundan haz duyarım der. Nefis de onu bir güzel yırtar. Aynı şekilde derviş için de bu durum geçerli. Derviş de kendi sülük yolculuğunda aslında hani bu yolculuğu tamamlamak için yürür. Ama işte diyelim ki nefsi, şeytan onu belli arzularla, tamahlarla, nefsani havatırlarla sürekli kovalar. Fakat burada işte kapı metaforu bizim karşımıza çıkar. Bu da aslında şu demek, yani Züleyha veya da işte nefis kapıyı kapattı. Yani artık bu günahı işlemek için bizim önümüzde hiçbir engel yok der. Ama mesela hemen bak bu kıssada ya Cenab-ı Hak gerçekten öyle bir hikmetle yaratmış ki her şeyi. Yani bu insan hayatını çok böyle hani şey vardı ya, Kader filminde bir replik vardı. Yani hepsi kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların diyor ya. Yani işte hayat böyle, yani boşluk yok, tamam mı? Hepsi hesap edilmiş. Ya kapıda bekliyor mesela Aziz. Yani çok çok şeydir o zamanlamanın manidarlığı ve kapıda bekliyor o an. Yani sen hiç kimse beni görmüyor diyorsun. Şu an ben günah işleyeceğim diyorsun ama Cenab-ı Hak orada. Tamam mı? Yani senin sakınacağın kişi. Mesela Züleyha'nın efendisi değil mi? Yani hani senin efendin aslında seninle beraber zaten. Sen o an kapıyı kapattım, o kapıyı kapatmayı mesela şey olarak görelim. Yani gaflet gibi görelim. Tamam mı? Yani nefis kalbi kapattı. Şu gözle görmediği için zaten kalpteki gözü kapattı, yok zannediyorsun ama o kapı açıldığı an, yani işte o gömlek yırtıldığı an efendi oradan beliriyor hemen. Eğer sen müminsen sendeki haya perdesi yırtılmaz. Çekilir ama yırtılmaz. Ama o çekildiği an hemen o kapı açılır, efendi belirir. Sana o hayayı hatırlatır tekrar.
Yani Allah'ın rakip olduğunu bilmek, Allah beni görüyor, biliyor, maiyet, murakabe-i maiyet, murakabe-i muhabbet, bunlar tasavvufta, evet.
Tabii. Tabii. Ve bu rahmettir. Yani Allah'ın mümin kuluna rahmetidir şu şekilde. Yani efendi kapının arkasında bekler ki senin günaha dalıp gitmene engel olur. Tamam mı? Yani o oradan hemen karşına belirir. Hemen bir uyarı çıkar ki sen günaha meyletmiş olsan bile, diyelim işlemeye başlamış olsan bile hemen bırakır kaçarsın. Eğer ama sen Allah'ın sırt çevirdiklerinden, hani tövbe haşa Allah korusun olsan, kapıda bir efendi beklemez. O kapı açılmaz. O kapı kapalı durur. Sen ölene kadar o günahın içinde yaşar durursun. Yani burada buna da gaflet diyoruz.
Buna da gaflet diyoruz değil mi dediğin gibi?
Yani sen unuttuğunu zannediyorsun ama tam tersi sen unutuldun. Yani senin kapını boş bıraktılar. Burada çok büyük bir rahmet vardır. Yani zahiren bu böyle yakalanmak gibidir yani. Aslında gerçekte yakalanmak değildir. Nefsin yakalanmasıdır. Senin kurtulmandır. Yani sen yakalanmadın. Nefsin yakalandı. Sen de nefsin elinden kurtarıldın.
Ama gafletteysen sen yakalanmışsın gibi bunu görürsün. Tabi bu Allah'ın aynı zamanda günahı örtmesidir. Yani günahtan işte kaçarsın ki rahmetini zaten orada gördün. Artık o rahmet senin günahını örter, sana tövbeyi getirir ve affedilirsin de Allah'ın izniyle. Bir de burada tabi zahiren mesela ayette de kapı açıldığında efendisi oradaydı. Efendi kelimesi geçer.
Evet.
Efendi kelimesinin geçmesinin nedeni de hani çok böyle ayrıntılı girmemek kaydıyla karı kocanın dindeki konumuna yönelik. Yani erkeği burada Cenab-ı Hak efendi olarak tanımlıyor. Bunu böyle efendi köle gibi yorumlamamak lazım. Erkeğin diyelim ki müritlere böyle ders verilir. Şimdi bazı zikirleri mürşitler kadınlara vermez mesela, tamam mı? Erkeğe verir. Şimdi nasıl baktığına bağlı burada. Kadın der ki bu niye bize verilmiyor? İşte buradan şunu çıkarır. Yani işte ben ikinci sınıf mıyım gibi. Halbuki tam tersidir. Şunu anlamamız lazım. Bak ilk bakışta sana nasıl geliyorsa din öyle bakmıyor olaya. Tamam mı? Yani sen nefsi emmaredesin bir, iki sen modernsin. Yani senin yani benim, tamam mı? Bizim şeyimiz yok. Eşyanın hakikatini biz görmüyoruz.
Evet.
Görmediğimiz için biz kendimize ilk fırsatta yanılma payı vereceğiz. Diyeceğiz ki yani bu böyle olmayabilir. Bunun bir üzerine gitmemiz gerekiyor. Mesela az önce verdiğim örnek şimdi. Niye sana vermiyor? İhtiyacın yok demek ki. Sen buna böyle bakacaksın. Ya din sorumluluğu erkeğe yüklediği için erkeğin terbiye olması daha meşakkatlidir. Yani bir şeyde mesela kavvam demiş ya erkeğe. Bu erkeği diğerine göre ayıran bir şey değildir. Yani efendi olması erkek için tırnak içinde bir torpil değildir. Bilakis mesuliyetin artmasıdır. Hani biri şey tweet atmış, çok güldüm ona. Bir tane kız Allah'ın her cuma erkekleri bir yere toplayıp onlara nasihat ettirmesi çok güzel diye. Bak bunun şöyle anlayacaksın. Senin ihtiyacın var.
Evet.
Yani tamam mı? Hani şimdi mesela Peygamberimiz bir hadisinde sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki mesela kadın iffetli olsun, kocası razı olsun diyor. Sorgusuz cennete gider diyor. Bak müthiştir bu yani. Mesela bu tarz bir tabir erkeklerde yok. Erkeğin sorgusuz cennete gitmesi için şehit falan olması gerekiyor. <laughs> Tamam mı? Yani hani şey yok mesela. Mesela kocası razı olsun var ya diyeyim. Karısı da erkekten razı olsun. Ya mecbur ki zaten razı etmek zorunda.
Evet.
Yani bu nasıl baktığınla alakalı. Bu dağılımı iyi anlamak gerekiyor. Yani bu kadın için bir şeydir, ferahlıktır. Benim mesela eşim şey yapar böyle bazen, hani maddi şu bu diyelim bir şey olsun, bir plan, bir gezi mezi böyle. Böyle bir düşünür müşünür diyelim, sonra şey der yani. Ben niye düşünüyorum ya der, hallet bir şekilde. Sen değil misin kavvam ol. Kavvamsan hallet der geçer mesela bak.
Öf.
Tamam yani atar kendinden sorumluluğu ve senin burada halletmeme imkanın yok yani. Halletmezsen sen Allah'a bunun hesabını verirsin. Ya buradaki şeyi iyi anlamak lazım. Ya din burada neyi kastediyor?
Hı hı.
Bunu iyi anlamak lazım. Biz hele ki bu dönemde hani böyle teknoloji, meknoloji, bilgiye ulaşım çok kolay ya. Ya bu şimdi bir nesil öncesine kadar bilgiyle ilgili imtihan, bilgiye ulaşımın zor olmasıydı. Bugün erişememekte.
Erişememekti yani. Evet.
Bugün bilgiyle ilgili imtihan, Çok fazla bilgi bombardımanı olması ve buradan doğru bilgiyi ayıklamak. Yani bu din 1400 yılda ilim anlamında o kadar büyük mesafe kat etti ki ve biz bunun başındayız ve biz modern eğitimle büyüdük, tamam mı? Yani mesela şimdi İbn Atiye'nin tefsiri, şimdi benim elimde biraz o dolanıyor böyle bakıyorum. Ya şimdi hayran kalırsın. Niye? Ayetleri kelime kelime tefsir etmiş. Bu kelimeler nasıl farklı kıraatlerle okundu? Neden öyle okundu? Bunların irabı nasıl geldi? Şu nasıl oldu? Niye bu anlam verildi? Şimdi kelime kelime tefsir yapmış. Şimdi ve bu 50 yıl önce yapmadı. Yüzlerce yıl önce yaptı. Bak bu ne demektir biliyor musun? İslami anlamda hangi ilim dalı olursa olsun İbn Atiye'nin üzerine yani o donanımla devam edildi demektir. Oradan beslenildi, o bir yeni bir yol açtı, onun üzerine tekrar gidildi demektir. Dolayısıyla hani bugün ya bana şöyle geliyor, bana böyle geliyor kısmı işin çok zarar veren bir şey. Bence şöyle, bana böyle geliyor diyerek bir insanın bir ayeti, bir hadisi özellikle bugünün insanının yani bizim doğru yorumlamamız mümkün değil. Biz bunlara bakarken kendi sırtımızı bilene dayarız. Yani müfessirlere, muhaddislere, alimlere, ariflere bir geleneğe dayarız. Tamam mı? Yani bu gelenek Peygamber Efendimiz yine sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste ne diyor? Benim ümmetim yanlışta ittifak etmez diyor. 1000 yıl ehli sünnet alimleri bir şey için bir anlam verdiyse bu anlama bakarız. Yani
Düşüncenin gelenekli oluşu çok önemli. Geleneksel değil, gelenekçi değil ama gelenekli.
gelenekli.
Evet, gelenekli olması çok önemli.
Niye? Bu ne yapıyor? Çünkü bu bir kişiye daha önce emek vermiş, senelerini vermiş insanların o birikiminden faydalanarak bir şey çıkarmasını sağlıyor.
Evet.
Yani 50 yılını vermiş adam tefsiri yazmaya. Daha sonra gelen biri onun 50 yılını verdiği tefsirden eğitim alıp tekrar yola devam ediyor. Ya bunun buradaki muazzamlık anlaşılmıyor bir türlü.
Silsile halinde böyle ala meratibihim.
Tabii. Şimdi bu şeyle beraber hani aydınlanma çağıyla falan beraber akıl birey o kadar öne geçti ki şöyle bir yanılgıya da hani benim aklımla anlayabilmem lazım.
Evet.
Bu din bana da geldi gibi. Ya bu din sana tamam geldi. İnanırsın, iman edersin, namaz kılarsın, oruç tutarsın. Çok temel şey İslam'ın 5 şartı değil mi? Mesela öğrenirsin. Hani 32 farz diye rakamı çoklu aldatmasın. Onlar çok basit şeyler yani. Öğrenirsin, yaşarsın. İlim farklı bir şey. Sahabede İbn Abbas tefsiriyle meşhur değil mi? Hepsi Arap'tı. Hepsi peygamberimizi gördü. Kur'an hepsi varken indi. Niye o öne çıktı? Feraset ayrı bir şey. Anlayış ayrı bir şey. Yine Hazreti Ali Efendimiz diyor ki bize diyor haşa diyor Hazreti Peygamber'e gelen vahiy gelmedi diyor. Vahiyden başka ek bir şey de gelmedi diyor. Ama Allah diyor Kur'an'ı anlama derecesi olarak bazı insanlara farklı anlayış verir diyor. Yani kendi hani ben daha iyi anlıyorum demiyor bak. Allah'ın ona bunu ihsan ettiğini söylüyor.
Bu bir mevhibe-i ilahi, Allah vergisi.
Hı.
Evet.
Tabii şimdi bizim bu gelenek dediğimiz de mesela ta o Hazreti Ali'den, İbn Abbas'tan gelen bir şey yani bu tefsir geleneği falan. O yüzden bu ayetler hani bence o ayette şöyle diyor gibi ben ona öyle diyorum. Bana göre problemi var bugün.
Buna böyle bir isim koymak lazım.
Bana göre evet.
Yani bana göre problemi var.
Evet. Aklı yadsımayalım bence. Yani akıl çok önemli ama bu aklın da işte Kur'an-ı Kerim'deki selim olması mesela. Ya evet bir akıl var ama bu selim olduğu zaman ancak doğru ve yanlışı tefrik edebilir.
Tabii. Ya hiç okula gitmeden sen şey yapabilir misin? Ben akıllıyım, ben aklım var. Hiç benim mesela bir öğretmenden eğitim almama gerek yok diyorsun. İşte 18 yaşına gelince üniversite sınavına giriyorsun ve trigonometri falan çözeceksin.
Evet.
Oradan mesela diyelim çok iyi başarı yap. Ya olmaz. Tamam, evinde yine çok güzel bir çalışma belki yapabilirsin ama evinde çalışmak da yine nedir?
Evet. Homeschool dedikleri şey olabilir.
Yani mesela tam hoca yoksa da abi 500 tane kitap okuyorsun. Yani o kitabı yazan insanların diyelim matematikse konu, o matematik hocalarının sana yine öğretiyor doğal olarak. Yani bu akıl vahiy almıyor. Tamam yani bu akıl kendiliğinden bir şeye ulaşmıyor yani. Bir şekilde senin bir yere kendini dayaman lazım. Aksi bunun kibirdir.
Hı.
Yani bir insanın her şeyi anlayabileceğini düşünmesi kibirdir. Biz bunu Musa Kızır kıssasından öğreniyoruz. Yani bir insanın ya ben bu ayeti şöyle, ya sen neyi anlıyorsun?
Hatta bununla alakalı benim çok sevdiğim Abdullah abim şöyle bir şey söylemişti Abdullah Kurhan.
Hı hı.
Gelenekte böyle sapkın ve uç fikirli abiler diyelim onlara. Yani bir takım isimler görüyoruz. İsim vermeyelim. Bunların sapıtmasının nedeni diyor kitapları hoca edinmesi. Yani klasik eğitimi veya o ala meratibihim silsileyi görmeyip ben bu konuda böyle düşünüyorum demesi belki de.
Hı hı. Tabii çünkü o kitapları bir defa okuduğu kitapları yine nefsi doğrultusunda seçiyor.
Evet, Femi Muhsin gerekiyor yani bir hocayla birlikte bir geleneğe bağlanması gerekiyor.
Ve hoca gerekiyor. Mesela şerhi yazılmış bir kitap şerhsiz okunmaz.
Evet.
Şimdi bu usuldür. Usulü küçümsemeyeceksin. Usul senden önce yaşamış, senin büyük hoca, alim gördüğün insanların ortak olarak benimsedikleri tavırdır. Ve bu böyle benimsenmiş.
Kesinlikle.
Tamam mı? Yani ha ben şerhsiz okurum. Okursun ama sen kendi zannına göre anlarsın. Ahmet bin Hanbel'e biri geliyor. Ya nasıldı tam böyle tam motomot hatırlayamayacağım ama işte hani bir adam diyor şey yapmış. Ormanda diyor böyle ağaç kesmiş, odun kesmiş falan evine götürmüş etmiş. Sonra diyor işte bu odunların içine bir şüphe düşmüş diyor. Yani ben bu odunları kullanmalı mıyım, kullanmamalı mıyım? E şimdi geri götürsem ağaç yani kestim, dikemeyeceğim de. Ormana bırakıp gitsem tuhaf olacak. Şimdi bu ne yapmalı diyor. Gülümsüyor Ahmet bin Hanbel ve diyor ki bilmiyorum. Tamam mı? Yani bak müthiştir bu. Ya Ahmet bin Hanbel dediğimiz bizim hani salt bir alanda şey yani mezhep imamı yani. Hani işi zaten fetva vermekti, tamam mı?
Bilmiyorum.
Yani ve bilmiyorum diyor. Şimdi bu insanı küçültmez. Ya insanın mesela hadiste de geçer o. Tevazu sahibi olanı Allah büyütür.
Evet.
Allah büyütür. Hasan-ı Şazeli de der. Tek bir kapının önünde boyun eğ ki der. Allah bütün kapıları sana açsın. O Allah'tır işte o tek kapı. O boyun eğmek nasıl olacak? Haddini bilerek. Mesela klasik bizim şeyde alimlerimizin tavrıdır değil mi? Mesela bir şey yazarlar yazarlar Allahül alem diye bitirir. Yani hani en doğrusunu Allah bilir yine de.
Evet.
Bu müthiştir yani.
Söyler söyler bu şekilde bitirir.
Bak çok müthiş bir tavırdır. Mesela bugün bu yoktur.
Bu kalktı. Bu niye kalktı? Yazan da modern zihinde yazıyor. Diyor benim görüşüm bu diyor yani. Mesela yani şöyle bir açıklar var artık, tamam mı? Yani hani seninki doğru değil. Doğru demiyorsun sen desen ya ben yorum yaptım, bu benim görüşüm. Ya tamam ama doğru değil. Şimdi ne yapacağız yani burada? E diyor ben böyle anladıysam, ben aklımla diyor bunu böyle anladıysam ben buradan sorumlu olmam. Olursun. Çünkü senin o anladığın yorumu teyit edebileceğin çok devasa bir arkanda kaynak var yani. Biz bir hazinenin üstünde oturuyoruz. Yani ahir zamanda doğmak tam belli zorluklar getiriyor ama şöyle de bir avantajı var. Bak biz 1000 yıllık bir bilgi birikiminin üstüne doğduk yani. Ve çok kolay bizim bilgiye ulaşmamız. Ki bugün birçok kitap Türkçe'ye çevriliyor zaten. Neyse konuyu çok dağıttık.
Evet.
Yani burada şunu diyeyim yani hani onun efendisi diye tabir edilmesi salt böyle o döneme has bir tabirden değil. Bunun böyle bu ayetin üzerine iyi tefekkür etmek gerekiyor. Neden böyle bir rol biçilmiş? Nasıl bu gidiyor? Buna bakmak gerekiyor diyelim, biz devam edelim ayetten.
Evet. 26. ayeti de okuyalım.
Hı hı.
Yusuf, asıl o benimle birlikte olmak istedi dedi. Kadının yakınlarından bu duruma tanık olan biri, eğer gömleği önden yırtılmışsa kadın doğru, beriki yalan söylüyor. Diğeri yalan söylüyor demektir.
Hı hı.
Yok eğer gömleği arkadan yırtılmışsa o zaman kadın yalan, diğeri doğru söylüyor demektir diyerek görüşünü söyledi. 27. ayet. Bence burada kalalım abi.
Ha, tamam.
Buradan diğer bölümde devam edelim. Kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Bizi izleyen bütün seyircilerimize teşekkür ediyor. Sağlık, safalık diliyoruz efendim. Görüşmek üzere.